Merhaba arkadaşlar, 19 Mayıs 2020 Salı günü BİM Aktüel ürünlerinde iç çamaşırı ve gıda ürünleri var. Tek tek birlikte bakalım. Dantelli bralet iki farklı rengi var. Tanesi 23.90. Dolgulu dantelli sütyen iki farklı rengi var bunların da 19.90 tanesi. Penye slip üçlü olarak satılacak arkadaşlar. 3 farklı rengi 11.90. Bu orijinal bir ürün, çok sık gelmiyor. 6 tane çantalı 24.90 çorap. Kadın pedli seamless büstiyer 19.90. Bu da hanımefendiler için toparlayıcı korse, kaymayı önleyen dokusu var 17.90. Bu da bayanlar için agrafli korse 21.90. Korsenin bir diğer farklı modeli slip korse 16.90. Hanımefendiler için bambu bato slip üçlü 11.93 tanesi, renkleri var. Bu da desenli slip 5'li olarak satılacak arkadaşlar 16.90. Comfort Family kadın bambu atlet 8.95 beyaz renkli. Kadın jakarlı ribana atlet 8.95. Yine hanımefendiler için simli patik çorap 2.95. Kadın dantel babet çorap 3.95, iki farklı rengi var. Penti'den kadın pantolon çorabı ikili 3.45. Doremi marka kadın ince suba çorap 1.25. Doremi marka kadınlar için desenli dizaltı ince çorap var 1.95'te bunun fiyatı. Erkekleri de unutmadı BİM salı günü havlu bel boxer iki tanesi 14.90. Erkekler için yine atlet de gelecek 8.95 tanesi, koyu renkler var ama. Erkekler için likralı desenli boxer modelleri var 6.95. Erkek sporcu atleti var 9.95, tek renk olarak görünüyor. Kız çocuklar için slip 5 tanesi 14.90. Kız çocuklar için atlet de var 2 tanesi 9.95. BİM'de salı günü erkek çocuklar için atlet de olacak 2 tanesi yine aynı fiyat 9.95. Erkek çorap 5'li farklı desenlerde 16.90. Erkek çocuk boxer 2 tane 9.95. Kız çocuklar için organik soket çorap 5 tane 9.95. Nature Love Afro Tarak 2.95. Le Petit Marseillais el vücut kremi 200 ml 9.95. Büpşen çocuk şampuan ve duş jeli 230 milim 19.90 arkadaşlar. Eyüp Sabri Tuncer'den diş macunu ve yanında fırçası 12.90. Karanfil özlüymüş macun. Liones dondurma külah banyo süngeri 6.95 orijinal bir ürün o da. Işıl'dan katı güzellik sabunu 5 tanesi 4.95. SpongeBob Sünger Bob sıvı sabun 7.95.
Haftalık ilaç kutusu gün gün üstünde var. 2,5 lira, 7 tane gözü var. Fisko Birlik'ten Tirebolu 42 numaralı siyah çay yarım kilosu 14,90. Aydoğmuş yeşil el kırması halhal zeytini 320 gram 7,95. Ülker kakaolu fındık kreması 650 gramlık kavanozu 14,90. Cem kırma zeytin kalamata ve ayvalık çeşidi 1,7 kilo 14,90. Eti Petito kahvaltılık gevrek 350 gramlık paketi 10,95. Orvital organik sele zeytin 350 gramlık kavanozu 9,95. Simbat ceviz içi 225 gram 15,90. Shine diş fırçası saklama kabı 1 lira, farklı farklı renkleri var. Defans sivrisinek kovucu aerosol sprey 8,95. Detan sivrisineke karşı elektrolik yedek 9,95. Son ürün sivrisinek karşı elektrolik cihaz 16,90.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.